O sen değildi başlangıçta. Öylesine tek düze günlerden birinde, hani umarsızlığın bile koymadığı bir edilgenlikte, şimdiki gibi. Bu nedenle onu ilk gördüğümde fark etmedim. Sonra nasıl oldu bilmiyorum. Ellerimi tuttu, gözlerime düştü. Islandım, ağlıyordu. Konuşmuyordu. Sımsıkı sarılıyor, uykusunda derin iç çekmelerle irkiliyordu. Birden tokat yemiş gibi uyanıyor, kocaman gözleriyle şaşkın şaşkın etrafa bakıyordu. Böyle anlarda her şey az geliyordu ona. Daha çok istiyordu her şeyi, daha çok. Teni sıcaktı, yakıyordu. Kim olduğunu bilmiyordum. Konuşmuyordu çünkü. Elleri, en çok elleri etkiliyordu beni. Yorulmasız eller. Bedenimde gün boyu yorulmasız. Hiçbir ana çocuğunu böyle sevemezdi ve hiçbir sevgili bu denli duyarlı olamazdı dokunmaya. O, her parmağında ayrı bir iradeyi taşıyordu ve ben bunu hissediyordum. Sabahları kapıdan çıkışını görseydiniz ölüme gidiyor sanırdınız. İki üç adım atıyor, geri dönüyor ve gözlerime takılı kalıyordu. Konuşmuyordu. Kapıyı üç kez çalıyordu. Solaktı, anımsıyorum.
Bu gelmelerde alıştım ona, hep dokuzu beş geçe. Eminim o gelmese akşamlar da gelmeyecekti. Kimdi, ne iş yapardı, adı neydi? Söyledim ya, bilmiyorum. Suskundu, sürekli suskun. Bir köşeye uzanıp kitap okurdu. Sonra aniden başını kaldırıp bana odaklanırdı. Ağlaması etkilerdi, buna dayanamazdım. Çünkü ağlamak değildi onunki. Susmaların en ıslahıydı. İlk kez böyle bir akşamda kendimi bıraktım ona, yarınsızlığı bile bile. İlk kez tek bedene dönüştü uzanmamız, yine de konuşmasız. O hiç konuşmazdı, dinlerdi, hep dinlerdi. Sonra uzanıp dudaklarımdan öperdi, çiçek öper gibi. Anlayamadığını ise sadece bakardı. Dudak sıcaklığı, görme ödülü. Bu nedenle kaç sabahı bu ödüle noktaladım bilmiyorum. Kimi zaman da eylemsizliğini yok eden, şaşırtan bir coşku sergilerdi. Benim için önemliydi bu dakikalar. Kitabın satırlarından dışarı fırlar, yaşama dönerdi. Sessizce sokulur, arkamdan sarılırdı. Saçlarını yüzüme sürer, dudaklarını kendi haline bırakırdı. Sonra yeniden kurgusu boşalmış oyuncak gibi, durgun, sessiz, kendinde. O, sen değildi başlangıçta. Çünkü merak etmiyordu. Hiçbir şey merak etmiyordu. Evin içinde onu yitirmediğim tek yer kütüphane önüydü. Kitapları seviyordu, çiçekleri de. Ama bir tek gün bile ne çiçek ne de kitap aldığını görmedim. Yudumlayarak içiyordu her şeyi, tadını alarak. Ben ötesinde bir yerdeydi ve bunu soramıyordum. Sevgilisi varsa mutlaka kemancı olmalıydı, böyle düşünüyordum ama nedeni bilmiyordum. Belki de evliydi. Paganini ile orgazm oldunuz mu hiç? O olurdu. Öyle çığlık çığlığa değil, gıkı bile çıkmazdı. Dudaklarındaki gülümseme, yüzündeki huzur anlatırdı doyumun ne olduğunu. Çünkü bunu yaşardı.
Beni istiyordu, onu istiyordum. Bu nedenle belki hiç kimse böyle içten uzanmadı yaşamıma, böyle sıcak sarılmadı. Hiç kimse böyle susarken bu denli çok şey anlatmadı. Ve tırnakları ve dudakları, hiç kimseden böyle derin iz kalmadı yaşamımda, tenimde ve beynimde. Bir gün ilki son yaptı. Ağlıyordu. İlk kez konuştu. Sesi titrekti. Seni seviyorum dedi ve gitti. Onu bir daha hiç görmedim.